Merhaba, ben Furkan. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SwiftUI Bootcamp serisinin ikinci videosu olan Xcode'a girişe bakacağız arkadaşlar. Burada neler yapacağız? İlk başta Xcode'u nasıl bilgisayarımıza yükleriz? Bununla başlayacağız. Sonrasında Xcode'un arayüzüne giriş yapmak için bir proje oluşturacağız. Projenin oluştururkenki aşamalarını anlatacağız. Xcode'un arayüzünü anlatacağız. Sonrasında ise bu videoyu tamamlamış olacağız. Bir sonraki videolarda ise artık yavaş yavaş kod yazmaya başlayacağız. Dilerseniz gelin şimdi videomuza geçiş yapalım. Şimdi değerli dostlarım, sizlerle birlikte App Store'a girerek Xcode'umuzu aratalım. Hemen Dock'ıma geldim. App Store'uma tıkladım. Ardından Xcode yazıyorum. Hemen en üst tarafta ilk çıkan kısımda Xcode bize geliyor. Hemen detayına girelim. Detayında bakıyorum ki Apple bu yazılımın geliştiricisi olduğunu görüyorum ve sıralamanın geliştirici araçları içerisinde birinci sırada olduğunu görüyorum. Ardından dosya büyüklüğümün 7.6 GB olduğunu görüyorum. Bunun için 7.6 GB'lık bir boş bir alana sahip olmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Ardından sürüm geçmişine bakabilirim. Burada görüyorum ki neredeyse bir aylık aralıklarla işte Apple'ın Xcode'u güncellediğini ve sürekli yeni özellikler getirdiğini görüyorum. Şimdi bir geri sayfaya gelerek burada bende kurulu olduğu için aç butonu görüyorsunuz. Ancak sizde uygulamayı indir gibi bir buton olacak. Bu butona tıklayıp muhtemelen sizden bir şifre de isteyecek. Bu şifreye girerek uygulamanın kurulumunu hızlıca yapabilirsiniz. Tabii ki burada hızlıca diyoruz ancak sadece başlatma işlemini hızlıca yapabiliyoruz maalesef. İnternet hızınıza bağlı olarak Xcode 1 saatlik bir sürede ineceğini düşünüyorum. Türkiye altyapısını düşünecek olursak. Videoyu durdurun. Xcode indirmeyi bitirdikten sonra tekrardan videoya gelin ve başlayalım. Peki sevgili dostlar, artık aç simgesini gördüğümüze göre Xcode'a bir aç yapalım. Evet. Hemen arkadaki penceremi kapatayım. Sadece bu ekranımızı görelim. Xcode'un ilk açılış ekranı bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafta benim daha önceden yapmış olduğum projeleri görüyorsunuz. Daha önceden denemiş olduğum projeleri görüyorsunuz. Burada ise bir karşılama ekranımız var. Hemen altında Create a New Xcode Project ve diğer seçeneklerimizi görüyoruz. Burada yeni bir proje oluşturacaksam hemen buradan Create a New Xcode Project diyebiliyorum. Eğer var olan bir projeyi açmak istiyorsam ise Open a Project or File dediğim zaman buradan açabiliyorum. Tabii Git gibi versiyon kontrol sistemleri kullanıyor iseniz buradan da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Biz şimdi yeni bir proje oluşturacakmış gibi davranıyoruz ve dolayısıyla Create a New Xcode Project seçeneğiyle devam ediyoruz. Şimdi burada karşımıza çıkan ekranda Burada Xcode bize hangi platformlarda geliştirme yapabileceğimizi söylüyor. Üst tarafta multiplatform yapabiliyoruz. iOS, macOS, watchOS, tvOS, DriverKit veya diğerleri gibi seçenekleri görüntüleyebiliyoruz. Peki iOS'un hemen altından bakacak olursak burada neler yapabiliyormuşuz? Hızlıca bir de onlara bakalım. App geliştirebiliyormuşuz, document app geliştirebiliyormuşuz, oyun geliştirebiliyormuşuz, arttırılmış gerçeklik uygulamaları geliştirebiliyormuşuz. Playground dediği şey aslında bir emülatör olmadan Swift diliyle basit uygulamalar yapmanızı sağlayan bir geliştirici ortamı diyebiliriz. Stickerlar geliştirebiliyormuşuz. Buradaki gördüğünüz stickerlar aslında buradan geliştiriliyor sevgili dostlarım. iMessage için bir uygulama geliştirebiliyormuşuz. Yani orada da emoji'de, sticker'da bunun gibi uygulamaları buradan geliştirebiliyorsunuz. Safari için extensionlar geliştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Şimdi burada multiplatform dediğimiz zaman app geliştirebildiğimizi ve oyun geliştirebildiğimizi görüyoruz. Arkadaşlar, multiplatformun güzel yanı şudur. Tek bir kod yazarsınız, tek seferlik bir proje geliştirirsiniz ve bu proje sayesinde iOS için, yani iPhone'lar için, bilgisayarlar için, Apple'lar için, Apple bilgisayarlar için daha doğrusu, yine Apple'ın saatleri için veya işte tvOS için uygulama geliştirmiş olursunuz. Tek seferde, tek kodlama ile bütün platformlara çıktı alırsınız, build alırsınız ve ardından bütün bu cihazlardan bu uygulamaya erişim, indirme sağlayabilirsiniz. Multiplatformun güzel yanı bu. Ancak şimdi biz ilk olarak sizlerle birlikte Xcode'u tanımak amacıyla iOS kısmındaki app kısmından devam edelim. Next dedikten sonra hemen bana Xcode şunları soruyor. Diyor ki senin uygulamanın ismi ne olacak? Projenin ismi ne olacak? Bunu bir bize söyle diyor. Bu arkadaşlar şu demek değil. Atıyorum bir iPhone'da bir uygulama geliştirdiniz ve uygulamanın simgesinin hemen altında, ikonunun hemen altındaki isim demek değil arkadaşlar. Bu sizin dosya adınız aslında olmuş olacak. Dolayısıyla burada örnek bir isim verebilirsiniz. Ben şimdilik SwiftUI Bootcamp serisi diye bir ad veriyorum. Hemen alt tarafta Team kısmımız var arkadaşlar. Team kısmında bu şu işe yarıyor. Sizin uygulamayı App Store'da yayınlamanız için gerekli olan bir kısım. Diyor ki sen hangi hesap üzerinden bu uygulamayı publish edeceksin demek oluyor. Az önce Xcode'u indirirken Apple diye bir ifade görmüştük hatırlarsanız. Aslında bu Xcode'u geliştirirken Team kısmında, yani tabii ki de Xcode üzerinden geliştirmemişlerdir ama Team kısmında buraya Apple'ın seçilmiş olduğu anlamına geliyor. Benim uygulamalarımda ise Eyüp Furkan Tüylü ismini görecekler kullanıcılarımız diyebiliriz. Tabii burayı none seçebilirsiniz. Şu anda bir hesabınız olmayabilir. Bu hesaplar profesyonel hesap olarak geçiyor ve Apple'ın yıllık olarak 99 dolarlık bir aidatı mevcut diyebiliriz. Bir ücreti, ya aboneliği mevcut diyebiliriz. Dolayısıyla dilerseniz hesap alabilirsiniz veya sadece geliştiriciyim, ben sadece geliştireceğim, publish yapmayacağım diyorsanız none olarak bırakıp, team kısmını none olarak bırakıp devam edebilirsiniz. Organization Identifier, bu kısım ise bizim bir şirketimiz olabilir veya bizim bir takımımız olabilir. Bunun adını aslında buraya girmemizi istiyor. Yani benzersiz bir isim girmemizi istiyor buraya. Genelde Organization Identifier kısmı bu şekilde yazılır arkadaşlar. Com.organization name şeklinde ilerliyor. Ben com.eyüpfurkantüylü şeklinde bırakacağım. Siz dilediğinizi burada yazabilirsiniz. Eyüp Furkan Tüylü yerine siz kendi isminizi yazabilirsiniz veya bir organizasyonunuz varsa, bir işletmenizin varsa işletmenizin adını yazabilirsiniz. Ancak bunlar Türkçe karakter içermemeli, özel karakter içermemeli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı şey Product Name kısmı için de geçerli. Product Name kısmında da boşluk bırakmanızı veya işte noktalama işareti kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla bunları kullanmadan sade bir şekilde İngilizce karakterlerle yazmanız gerekmektedir. Bundle Identifier, buraya bakalım. Bundle Identifier dediğimiz şey aslında bizim uygulamamızın benzersiz bir kimlik numarasıdır. Yani biz bunu Apple Store'da yayınladığımız zaman Apple Store'da bu isimde başka bir uygulama olmaması gerekmektedir arkadaşlar. Eğer bu isimde bir uygulama varsa Apple Store bunu reddedecektir ve sizin bu uygulamayı yayınlamanızı kabul etmeyecektir. Dolayısıyla yapmanız gereken şey şu olacaktır. Tekrardan buradaki isimleri değiştirebiliyorsunuz. Bunu projeyi yarattıktan sonra da yapabiliyorsunuz. Merak etmeyin. Dolayısıyla kolaylıkla güncellenebilir bir şey. Ancak yine de benzersiz bir şey seçmekte fayda var. Alt tarafta interface'imizi görüyoruz. Interface'imiz SwiftUI olacak. Biz SwiftUI ile geliştirme yapacağız. Language kısmına baktığımız zaman da Swift'te bir önceki dersten hatırlayacağınız üzere aslında SwiftUI sadece bir interface, bir framework. Yine arka planda çalıştıracağımız kodumuz Swift'te arkadaşlar. User Core Data ve Include Test kısımlarını işaretlemeden geçiyorum. Bunları daha sonra konuşuyor olacağız. Next dedim.
Bana burada uygulamamı hangi klasöre kurmak istediğimi soruyor. Burada bir tane klasör oluşturacak. Bizim az önce belirttiğimiz product name kısmındaki isimle bir klasör oluşturacak ve onun içerisine benim tüm dosyalarımı ekleyecek. Burada yine source control system olarak GitHub kullanıyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. Otomatik olarak GitHub için bir repository oluşturmanıza yardımcı olacaktır belli aşamalardan sonra. Sonrasında Create butonuna basarak projemizi oluşturmuş olacağız. Ve bizi Xcode'un ana ekranı karşılıyor olacak. Şöyle bir büyütelim. Ayrıca şuradaki yazıları da ben birazcık büyüteyim. Rahatça görün. Şimdi dostlar, Xcode SwiftUI ile birlikte bize otomatik ön izleyici sunuyor. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz bu ekran aslında bir ön izleyici, yani bir emülatör değil. Yani biz kod yazdığımızda anlık olarak bize göstermeyi sağlıyor ve bu çok güçlü bir özellik aslında. Bizlere çok hız kazandıracak bir özellik. Şimdi buraya baktığım zaman iPhone 14 Pro bir cihazın olduğunu görüyorum. Siz farklı ekranlarda test etmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit aslında. Buradaki üst taraftaki iPhone 14 Pro kısmına tıklayarak bunu istediğiniz cihaza değiştirebilir ve o cihazda görüntüleme işlemi, ön izleme işlemi halledebilirsiniz. Yine alt tarafta hemen baktığım zaman burada menülerim var, butonlarım var daha doğrusu. Burada zoom out, zoom in yaparak kendime göre düzenleyebilirim. Şu butona bastığınız zaman %100 boyutunu alıyor. Yani şuradaki ekran ne kadar büyükse o da kendine göre, ona göre bir şekil alıyor. Şimdi genel olarak Xcode'a bakacak olursak sol tarafta dosyalarımızın bulunduğu alanı görüntülüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki alanı kapatıp açabiliyoruz. Şu butona bastığımız zaman bu alan kendiliğinden gizleniyor. Tekrar bastığımız zaman bu alan tekrardan geliyor. Eğer sizde bu dosyalar gözükmüyorsa burada muhtemelen şuradaki tablardan bir tanesinde olabilirsiniz. Örneğin şurada olabilirsiniz. Burada dosya ikonunu seçtiğiniz zaman buradaki bütün dosyalar tekrardan gelecektir sevgili dostlarım. Buradaki dosyalara bastığımız zaman otomatik olarak içeriklerimiz değişiyor farkına vardıysanız. Burada bir editör alanımız var. Content View'a tıkladığımız zaman bize bu ekran geliyor ve içerisindeki kodları görüntüleyebiliyoruz. Ön izleme aracımızdan bahsettik. Onun da sağ tarafında bir ekranımız daha var. Burası ise özellikler ekranı olarak düşünebilirsiniz. Hemen o özelliklerin nasıl çalıştığına bir hızlıca bakalım isterseniz. Burada text alanına tıkladığım zaman otomatik olarak burada bana bu text'in özelliklerini görüntülüyor.
Text'in içeriğinin burada yazılı olduğunu görüyorsunuz. Hello World yazılmış. Dolayısıyla orada da Hello World yazıyor. Mesela buraya Hello YouTube yazarsam birazdan orası da güncellenecektir. Tekrardan seçelim. Bakın, Hello YouTube olarak güncellendi. Peki daha neler yapabiliyorum? Burada fontlarımı değiştirebiliyorum. Fontla alakalı özelliklerimi ayarlayabiliyorum. Mesela fonta geldim ve large title olmasını istediğim zaman seçtiğim anda burada otomatik olarak kodlarda eklendiğini görüyorsunuz. Nokta font parantez içinde nokta large title dediği zaman ekranımda bakıyorum ve bu artık bir large title oldu. Yine aynı zamanda işte büyüklüğünü, kalınlığını ayarlayabiliyorum. Buradan bold dediğim zaman gördüğünüz gibi yine kodları eklendi hızlıca. Rengini ayarlayabiliyorum. Örneğin green yapalım. Yeşil bir fontumuz oldu artık. Yeşil bir yazımız oldu artık. Alignment'larını vesaire ayarlayabiliyorum. Aynı zamanda unutmamamız gereken bir şey daha var. Örneğin yine biz burada kendimiz yazalım textimizi. Merhaba YouTube diyelim. Şimdi ben buraya örneğin foreground color ile bir renk vereceğim. Ve diyeceğim ki bunun rengi kırmızı olsun. YouTube kırmızısı olsun. Bu panel aslında çift yönlü çalışmaktadır sevgili dostlar. Yani ben burada geldim, text yazdım ve alt tarafında foreground color yazdığım zaman artık bu text bana şunu da veriyor. Burada yazdığım red'i gelip burada color sekmesinde, color kısmında red olarak işaretliyor ve burada bana gösteriyor aslında. Şimdi örneğin ben buna bir de padding ekleyeyim. Padding ekledim ve dedim ki bu padding 15 olsun dedim. Şimdi sevgili dostlar, ben bir tane daha padding eklemek istediğimi düşünelim ve dolayısıyla buraya bir padding daha ekleyelim ve diyelim ki bottom'dan ekleyeceğim ve bunun uzunluğu da artık birimi neyse 15 birim olsun dedim ve şunu görüyorum artık. Burada benim için bir padding paneli daha açtı. Bir padding paneli daha oluşturdu. Ve aslında şöyle yapalım. Şunu 20 ile değiştirelim ki nereye etkilediğini görmüş olalım. Tekrardan seçiyorum ve buraya etkilediğini görüyorum. Önceden şuradaki padding paneli yoktu ve text'e eklediğim ikinci padding ile buraya bir padding paneli oluşturmuş oldu. Yani Xcode mükemmel bir şekilde SwiftUI ile çalışıyor ve sizin yaptığınız ekstra eklemeleri bile panelde otomatik olarak gösteriyor sevgili dostlar. Peki ben sadece buraya kendim yazarak mı, text diye yazarak mı bir şeyler çağıracağım yoksa başka bir yerlerden de ekleme yapabiliyor muyum? Tabii ki de başka yerlerden ekleme yapabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunun için yapmamız gereken şey Hemen şu sağ üst taraftaki artı butonuna tıklayarak burada kütüphanemize geliyoruz ve alt tarafta bizim için hangi elementlerin otomatik olarak oluşturulabileceği yazıyor. Dolayısıyla ben buraya text yazarak burada text'imi ekleyebildiğimi, text editör ekleyebildiğimi, text field ekleyebildiğimi görüyorum. Hangisini eklemek istiyorsam iki kez üstüne basarak bunu oluşturmuş oluyorum sevgili dostlar. Şimdi genel olarak panellerimiz bu şekilde. Bir de projemizin genel dosyalarına bakalım. Şimdi burada SwiftUI Bootcamp Series App diye bir dosyamız var. Bu dosya ne işe yarıyor? Arkadaşlar, bu dosya bizim başlangıç dosyamızdır. Bunu nereden anlıyoruz? Burada main etiketi bulunmaktadır. Diğerine bakacak olursak bakın burada main etiketleri bulunmamaktadır. Dolayısıyla main etiketi olan bir dosyada, bir struct'ta Xcode otomatik olarak anlıyor ve ilk olarak ben bunu çalıştıracağım diyor. Peki dosyanın içeriğine bakacak olursak, struct'ın içeriğine bakacak olursak neler var? Yine bir body kısmımız var ve bir screen olduğunu söylüyor. Window group oluşturmuş ve sonrasında bize Content View'u çağırıyor. Peki Content View neydi? Content View burada oluşturulmuş olan ekranımızdı aslında. Yani uygulama başlar başlamaz Content View'u bize çağıracak ve biz direkt olarak bu ekranı göreceğiz. Tabii ki de bunun içerisinde de yine bir body'miz ve view olduğunu belirten bir tagimiz var. Ardından da içerisinde kendi kodlarımız var. Şimdi bir de biz bunu ön izlem olarak burada nasıl görüyoruz ona bakalım. Burada bizim için Xcode yine otomatik bir kod oluşturmuş ve diyor ki bir tane struct'ım var ve bunun adı Content View alt previews. Bunu da neyden türetmiş ona bakıyorum hemen. Preview Provider'dan türetmiş. Sonrasında ise statik olarak bir previews oluşturmuş ve bunun da bir view olduğunu belirtmiş. Ardından bize content view'ı tekrardan vermiş ve diyor ki sen bu emülatör değil tabii ki, sen bu ön izleyicide content view struct'ını göster. Content view'ını göster demek istiyor. Ve dolayısıyla burası buraya işaret ediyor ve şuradaki kodlar burada çalışmaya başlıyor. Dosyalarımızın çalışma yapısını da anladığımıza göre artık SwiftUI Bootcamp serisindeki bu dosyamıza tıklayabiliriz. Şimdi bu dosyamız artık bizim genel özelliklerimizin yer aldığı bir dosya sevgili dostlar. Peki burada neler var? Hızlıca şöyle bir bakalım. General, Signing and Capabilities, Resource Tags, Info gibi bir sürü ayarlarımız var. Bir sürü ayar tablerimiz var. Şimdi peki Hemen General'dan başlayalım. Burada neler olduğunu bir bakalım. Şimdi bakıyorum, ilk önce Support Destinations var. Yani burada desteklenen cihazlardan bahsediyoruz arkadaşlar. iPhone destekleniyormuş bu uygulama için, iPad destekleniyormuş ve macOS desteklenebiliyormuş. Dilediğinizi gelip buradan kaldırma işlemini yapabilir ve artık o cihaz için bu uygulamanın build edilmeyeceğini biz kaynak dosyamızda gösteriyor olabiliriz arkadaşlar. Ardından Minimum Deployments var. Minimum Deployments şu demek oluyor. Bizim uygulamamızı iPhone sürümü kaç olanlar kullanabilsin, kaçtan yukarı olanlar kullanabilsin anlamına geliyor. Buradan baktığımızda şu anda en son sürümdeki kullanıcılar sadece bu uygulamayı kullanabilir anlamına geliyor. Dolayısıyla aslında bu bizim için kötü bir şey. Çünkü her kullanıcı hemen iOS 16.4'e geçmiyor. Dolayısıyla bizim kısıtlı bir kullanıcı sayımız olacağını anlamına geliyor. Peki benim uygulamam bu kadar iPhone 16.4'teki son özellikleri kullanacak kadar kompleks mi? İlk önce bunu düşünmem gerekiyor. Dolayısıyla eğer bu kadar kompleks bir uygulama değilse veya iPhone 16.4 şey, özür dilerim, iOS 16.4 ile gelen yeni özellikleri kullanmıyorsa benim uygulamam, dolayısıyla burada daha düşük bir versiyonu seçmem benim için daha iyi olacaktır. Çünkü daha fazla kullanıcı kitlesine sahip olacağım. Dolayısıyla optimum iOS sürümünü bulmakta fayda var arkadaşlar. Örneğin 16 olabilir, 15.5 olabilir, 15 olabilir. Bu tarz versiyonları seçmeniz bir tık daha iyi olacaktır sizler için. Ardından Identity kısmı geliyor. Burada ne varmış? Hemen bakalım. App kategorimiz varmış. Benim uygulamam hangi kategoride olduğunu buradan seçebiliyorum. Bakın Games kategorisini hatta birden fazla seçenekle çoğaltmışlar. Alt tarafta da diğerlerini de görüntülüyoruz. Buradan App kategorimizi seçebiliriz. Ardından Display Name kısmı. İşte burası tam olarak ikonlarımızın hemen altında yer alan o uygulama isimlerinin geldiği yer arkadaşlar. Siz buraya örneğin Bootcamp yazarsanız uygulama ikonunun altında artık Bootcamp gözükecek. Buraya Swift yazarsanız uygulama ikonunun altında Swift gözükecek. Dolayısıyla bunu buradan değiştirebiliyor olacaksınız. Ne olsun? Swift UI olsun. Belki bir çıktı alır. Onu da görüntüleriz. Bu arada kapandıysa ekranınız, yanlışlıkla kapandıysa buradan tekrardan bu şekilde açabiliyorsunuz sevgili dostlarım. Şimdi Bundle Identifier'a bakalım. Bundle Identifier hatırlarsanız bizim App Store'daki Benzersiz uygulama adresimizde. Eğer bu bundle identifier başkası tarafından alındıysa ben gelip buradan hızlıca güncelleme yaparak uygulamamı tekrardan publishleyebilirim. Şimdi alt tarafta versiyon ve build kısımlarımız var. Versiyon dediğimiz şey arkadaşlar, bildiğiniz üzere her güncelleme çıktığında işte birer birer arttırılan, örneğin işte 1.1, 1.2, 1.3 şeklinde arttırılan versiyon numarasıdır. Bunu arttırmanız gerekiyor. Her güncelleme çıkacağınız zaman bunu arttırmanız gerekiyor. Çünkü App Store Connect denen bir kısmımız var. Uygulama paylaşacağımız zaman bu kısımda yeni bir güncelleme olduğunu aslında buradan anlıyor. Büyük bir güncelleme yapacağınız zaman da 2.0 yazarak aslında veya işte 2.0 sonrasında 2.1 diye küçük güncellemelerle devam edebilirsiniz. Şimdilik 1.0'da kalsın. Peki build'imiz ne? Arkadaşlar, build şu işe yarıyor. Örneğin bir takımla çalışıyorsunuz ve ufak tefek güncellemeler yapıyorsunuz ancak bunun canlıya alınmaması lazım. Hala ekip içerisinde yeni özellikler, yeni feature'lar konuşuluyor ve geliştirilmeye devam ediliyor. Büyük bir güncelleme çıkacağınızı varsayalım. Şimdi peki bizim ne yapmamız lazım? İlk önce yani benim takımımla konuşmam lazım. İlk önce bu uygulamayı bir build almam gerekiyor ki kullanıcılara gösterebileyim. Dolayısıyla ne yapıyorum ben? 1.0 versiyonundayım ancak güncelleme yaptım. İşte ne bileyim bir başlık ekledik, bir şey ekledik. Burayı 2 yaptım ve sonrasında takımıma gösterdim. Adamlar dedi ki işte şurasını da düzeltelim, bunu da ekleyelim falan dediler. İşte bir sorun tespit ettiniz. Geldiniz tekrardan 3 yaptınız ve tekrardan bir build aldınız. Kullanıcılara verdiniz. Takımınıza verdiniz daha doğrusu. Sonrasında işte yeni bir özellik ekleyelim dediler. 4 yaptınız ve verdiniz. En son artık güncelleme tamamlandı diyelim. Build 4 ile birlikte. Ne yapıyorum? Geliyorum burayı 1 arttırıyorum. Versiyon kısmını 1 arttırıyorum ve burayı tekrardan 1'e alıyorum. Artık güncellememi kullanıcılara gönderdim demek istiyorum ve build'im tekrardan 1'e döndü demek istiyorum arkadaşlar. Peki tekrar bunu bir sıfırda tutalım. Alt tarafa bakalım. Şimdi Deployment Info kısmımız var. Deployment Info kısmı ne işe yarıyor? Buna bir hızlıca bir bakalım. Arkadaşlar, bu şu demek oluyor. iPhone Orientation diyor mesela. Orientation diye okunuyor sanırım, emin değilim.
Bu arkadaşlar uygulamanız dikey mi çalışacak, yatay döndürmelere izin var mı seçenekleri buradan işaretliyorsunuz. Örneğin uygulamanız portre modunda, yani dikey normal telefonu günlük hayatta nasıl kullanıyorsanız o modda mı o modda kullanmaya izin verecek misiniz anlamına geliyor. Bu da aslında upside down dediği şey de portrenin tam tersi, kameranın alt tarafa geldiği kısımda uygulama böyle tekrardan dönsün mü kısmını soruyor. Eğer bunu işaretlemezseniz yine portre modunda kalmış olacak. Siz her şeyi ters görüyor olacaksınız. Landscape left dediği şey sola yatırıldığı zaman telefon bu uygulama bunu anlasın mı? Yoksa sadece portre modunda mı kalsın demek olarak algılayabilirsiniz. Yine landscape right'ta sağ tarafa doğru yatırıldığında dönme işlemi uygulansın mı? Uygulamayı kendi içerisinde sağa döndüreyim mi olarak algılayabilirsiniz. Genelde uygulamalarda portre modu sadece aktif olur. Diğerlerine pek izin verilmez. Oyunlarda ise landscape left, bunlar portre modu kaldırılır. Landscape left ile landscape right kalır. Ve uygulamalar bu şekilde publish edilir. Tabii ki biz şimdilik portre modunda bırakacağız. Burada alt tarafta iPad için olanını da görüyoruz. Yine iPad için de aynı özellikler kullanılabilir. Peki sevgili dostlar, biz ikonlarımızı nereden ayarlayacağız? Ona da bir bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi App Icons and Launch Screen diye bir kısmımız var. Burada App ikonun karşısında App boşluksuz ikon yazmış. Bu nereden geliyor? Hızlıca ona bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar, biz kaynak dosyalarımızı, resimlerimizi, renklerimizi assets dosyasının içerisinde tutuyoruz. Burada gördüğünüz üzere app icon burada tanımlanmış. Ve baktığım zaman burada bir 1024'e 1024'lük ikon alanı mevcut. Dilerseniz tabii ki farklı boyutlarda da burada ekleme yapabiliyorsunuz. Özellikle Icon Generator gibi araçlardan ikonunuzu oluşturduğunuzda farklı farklı boyutlarda verebiliyor ve siz o klasörün içerisindeki tüm PNG dosyasıdır muhtemelen. PNG dosyalarını buraya sürüklediğiniz zaman otomatik olarak burada bütün hepsi tanımlanmış oluyor ve siz bu uygulamayı build aldığınızda veya emülatörde görmek için buradaki play butonuna bastığınızda artık arka planda buraya tanımladığınız ikonlarla birlikte geliyor olacak sevgili dostlar. Yine dediğimiz gibi renklerimizi de buraya tanımlıyoruz. Buraya geldiğimizde bunlara tıkladığımız zaman color'larımızı buradan istediğimiz gibi seçebiliyoruz. Bir sonraki video ile birlikte artık kod yazmaya başlayacağız.
Sevgili dostlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. En önemlisi yorumlarda bana destek olmayı unutmayın sevgili dostlar. Sizin yorumlarınız beni motive eder. Umarım büyük bir community oluruz, büyük bir topluluk oluruz ve ileride kim bilir belki buluşmalar bile yaparız. YouTube videoları yaparız, canlı yayınlar yaparız. Hepiniz hoşça kalın. Teşekkürler.